İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Kentsel dönüşüm Batı Ermenistan'ın Karin-Erzurum Surp Minas Kilisesi'ni kuşattı. İnsan Hakları Savunucusu, Azerbaycan makamları uluslararası kuralların cezai ihlallerinde bulunuyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Azerbaycan'ın esirlikten serbest kalan Badalyan'a 30.000 avro ödemesine karar verdi. Siyasetçi Stepan Hasan Calalyan ile röportaj. İnsan Hakları Örgütleri, Türkiye'de işkence devam ediyor. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nu destekleyelim. Batı Ermenistan'ın Karin Erzurum'da Ermeniler tarafından 1790 yılında inşa edilen Surp Minas Kilisesi, Almanya'da yaşayan sahibinin restorasyona ve yer değişikliğine izin vermemesinden dolayı harabe bir şekilde Gezköy Kentsel Dönüşüm Projesi'nin tam ortasında kaldı. Kilise kentsel dönüşüm projesine engel teşkil etmese de yıkık ve harabe görüntüsüyle dikkat çekiyor. Öte yandan sahibinin isteği üzerine dokunulmayan kilise definecilerin ve madde bağımlılarının da uğrak yeri haline geldi. Defineciler tarafından kazılmadık yeri kalmayan kiliseye konutların inşaatı sırasında herhangi bir zarar verilmemesi için ise büyük çaba sarf ediliyor. Etrafı korumaya alınan kiliseye zarar verilmemesi için özen gösteriliyor. Konuyla ilgili açıklamada bulunan Aziziye Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan, kilise sahibiyle görüşmeye devam ettiklerini fakat henüz bir anlaşmaya varamadıklarını ifade ederek kilise sahibiyle halen herhangi bir anlaşmaya varamadık. Kilise herhangi bir zarar görmedi ve görmeyecek ama böyle kalması da uygun değil. Ben ümit ediyorum bir anlaşmaya varıp oranın restorasyonunu yapacağız dedi. Ermenistan Cumhuriyeti İnsan Hakları Savunucusu Arman Tatoyan basına bir açıklamada bulunarak Azerbaycan makamlarının uluslararası hukuku ihlal ettiğini ve 10 Aralık 2021'de Gegharkunik'in Sotk Verin Şorca kesimlerinde Azerbaycan silahlı birimlerinin saldırıları sonucunda Ermeni askerlerini kasten kurşunla yaralamaktan, birini öldürmekten ve kasten yaşam hakkını ihlal etmekten sorumlu olduğunu ifade etti. Ombudsman yaptığı açıklamada 9 Kasım 2020'den bu yana Azerbaycan askerleri Gegharkunik ve Sünik'teki yasal belgelere göre Ermenistan Cumhuriyeti sakinlerine ait olan veya köy malı olan çeşitli yapılarda ve arazilerde fiziksel olarak bulunuyorlar. Sünik köylerinin yollarında bulunmaları nedeniyle insanların hayatı tehlikede ve insanların serbest dolaşımı kısıtlanıyor.
Yine de hiçbir Azerbaycanlı asker suçlarından dolayı cezalandırılmadı. Bu eylemler sadece teşvik edildi, dedi. Bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden aldığımız bir mektupla Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne Badalyan Azerbaycan'a karşı davasında karara karşı temyiz başvurusunda bulunmadığını ve bunun sonucunda kararın yürürlüğe girdiğini öğrendik. Bu davada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Azerbaycan hükümetinin Artur Badalyan'ın cezaevinden çıktıktan hemen sonra ortaya çıkan ciddi akıl sağlığı sorunlarının hiçbir şekilde Badalyan'ın tutukluluk koşullarıyla ve tutukluluk sırasında aldığı tavırla ilgili olmadığına dair ikna edici yeterli bir açıklama yapmadığını kaydetti. Bu durumda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Azerbaycan Cumhuriyeti'ni manevi zararın tazmini olarak Badalyan'a 30.000 avro ödemesine hükmetti. Batı Ermenistan Televizyonu Western Armenia TV'de siyasetçi Stepan Hasan Calalyan, Azerbaycan Devleti'nin kurulması ve ilanı hakkında açıklamalarda bulundu ve devletin yapay olduğunu kanıtlayan belgeler sundu. Arşiv belgelerinden birinde Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin Milletler Cemiyeti tarafından tanınmadığı ve Azerbaycan'ın mevcut devletinin yasal halefi olamayacağı açıkça ortaya çıkıyor. Ayrıca Artsakh'ın buna zorunlu katılımı olan 3+3 siyasi formatına da atıfta bulundu. İnsan Hakları Örgütleri Birleşmiş Milletler İşkence Özel Raportörü'nün ziyareti üzerinden 5 yıl geçtikten sonra durumun kötüleştiğini açıkladı. Cumartesi Anneleri davası, barışçıl protestoların Türkiye'deki yetkililer nezdinde suç sayılmasının simgesidir. Makalenin tamamı web sitemizde mevcuttur. Sevgili yurttaşlar ve sevgili soydaşlarımız, Batı Ermenistan Devlet Televizyonu uzun yıllardır çevrim içi platformda faaliyet göstermekte ve size birçok zevkli anlar yaşatmaktadır. Batı Ermenistan'ın zengin tarihi, kültürü ve siyasi olaylar hakkında bilgiyi web sitemizde değilse başka nerede edinebilirsiniz? Televizyonumuz dünyanın farklı yerlerinde yaşayan Ermenilerin işgal altındaki ana vatanımızda meydana gelen olayları, ayrıca Ermenistan Cumhuriyeti ve Artsakh'ta yaşananları daha yakından tanımaları için mümkün olan her şeyi yapıyor. Desteğiniz, televizyonumuz Western Armenia TV faaliyetinin verimliliğini ve kalitesini daha da artırabilir. Bizi takip etmeye devam ediniz. Size yeni ve ilginç bilgiler aktaracağız. Birlikte daha fazlasını yapabiliriz. Unutmayın, siz yoksanız biz bir eksiyiz. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size flütte Sato Muhalyan, arpta Alisa Reid tarafından seslendirilen Ermeni halk şarkısı Şuşiki Bar adlı eseri sunuyoruz.
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.